Konuşacağım diye çok heyecanlanmıştım.
Yatmadan şundan bir bardak iç. Şifa olsun Efe Hanım'a.
Torunum nerede?
Onu annesine tokat atmadan önce düşünecektin.
Aşığı için çoluğu çocuğu ortaya döken bir ananın kızı o.
Attığı tokat, onun için sıradan bir öfke anı değil, annelik gururuna vurulmuş ağır bir darbe olacak. Bu olay, geri dönüşü zor bir kırılmanın başlangıcını işaret ediyor. Hançer ise Efe Han'ı kucağına alıp Hasret'in evine doğru yola çıkarken zihninden tek bir düşünceyi atamayacak. Bu kadar düşmanlığın ortasında çocuğunu nasıl koruyup büyütecekti? Cemil, bu süreçte sessizliğini korusa da kararlılığıyla dikkat çekecek. Attığı her bakışta Mukadder'e karşı sabrının tükendiğini hissettirecek. Konağa dönüldüğünde ise asıl fırtına kopacak. Cihan, annesinin yaptığını öğrendiği anda öfkesini bastırmak yerine ilk kez açıkça karşısına çıkacak. Hançer'e bir daha el kaldırması halinde onu bu evde anne olarak kabul etmeyeceğini söyleyerek yıllardır ertelenen büyük hesaplaşmayı başlatacak. Mukadder her zamanki gibi geri adım atmak yerine kendini savunmaya çalışacak. Yaptıklarını torunu için yaptığını öne sürerek suçu başkalarına yükleyecek. Ancak bu kez sözleri kimseyi inandıramayacak. Cihan'ın gözünde annesi ilk defa gerçek anlamda itibar kaybedecek. Diğer yanda Hasret'in evinde Hançer hem bedenen hem ruhen tükenmiş haldeyken Cemil verdiği sözün arkasında duracak. Hasret'i köşeye sıkıştırarak ya kızına her şeyi anlatmasını ya da bu defterin sonsuza dek kapanacağını söyleyecek. Bu konuşma Hasret'i geçmişin en karanlık ve yüzleşmekten kaçtığı anılarına sürüklerken, Hançer'i de gerçek annesiyle ilgili kaçınılmaz bir yüzleşmenin eşiğine getirecek.